You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. FIFA 2022 teknik direktör kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler çok güzel bölüm sizleri bekliyor. Çünkü niye? Daha lige başlamadık. Lige başlamadık ama bizim aldığımız transfer tekliflerini acaba başka kimler aldı? Yani böyle bir şey yok. Hemen gösterelim. Kimi istiyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Simon Reis'i Watford, Lyon, Simon karşında Joshua King ve 22 milyon 100 dolar. Yani arkadaşlar 22 milyon ekstra ücret ve Joshua King ile birlikte bize teklif verdiler. Gençler böyle bir şey yok. Yani evet Simon çok iyi. 79 genel. Bilmiyorum şu an ne yapacağım gerçekten bilmiyorum ama değeri bunun da üstünde aslında. Serbest kalmama bedeli arkadaşlar 52 milyon neredeyse 51 milyon 900 bin. Ve şu an çok aradayım. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Reis Joshua King santrafor vermişler bize 75 genlik arkadaşlar. 6,5 milyon değerinde. Yani 30 milyonluk 31 milyonluk falan bir teklif yapmışlar bize. Simon Reis bence daha fazlasını hak ediyor. O yüzden görüşme yapacağım. Bununla ilgili gençler ve daha fazla para isteyeceğim onlardan. Mecbur. King daha fazla parayı hak ediyor. Joshua King değil. Simon. Görüşme yap diyelim gençler. Şöyle bir görüşme ekranına gidelim. Güzel para. Maleli'nin forması bu arada duvarda asılı. Telefonlar çaldı, sekreter aradı ve görüşme için karşı ekipten Watford temsilcisi geldi arkadaşlar. Sizi görmek ne güzel, evet. 3-1'ciler geldi. Logoyu değiştiremedik hala ya. Oğlum bu takım logosunu nereden değiştireceğiz? Bayağı baktım bulamadım. Joshua King'i vermişler ve 22 milyonluk bir değer vermişler Simon Reis'e. Tabii ki de at ağızlıya takas için başka bir oyuncu teklif edebiliriz. Ve yeni bir transfer ücreti. Bak takasa adam alacağım. Ve ki o adam benim orta saha oyuncum. O yüzden orta sahadan bir adam isteyeceğim. İyi bir adam varsa. Ve genç olmasa. Sissoko'yu geç abi. Luza. Yaşlı maçlı istemiyoruz. 20 yaşında ama çöp adam. Oyunculara çok yok. Bir bu adam var. 22 yaşında Luza var. İmran Luza var. Tabii ki de bunu kabul etmeyeceklerdir arkadaşlar. Yani 22 milyon değerinde bu 25 ve 45. Yani var ya kafa kafaya bir şey aslında. Bana böyle gelirsen olur hocam. Yoksa olmaz. Bak şimdi oldu. Bu transferi kabul ediyoruz. Ancak bize göre bu anlaşmaya Luiz'a dahil edilmeli. Başka bir teklif yapmayı düşünüyoruz demiş. 24 milyon ücret ödemeye hazırlarmış. Hocam olmaz. Bak. Madem sen bu oyunu çok mu istiyorsun kral? Gerçekten çok mu istiyorsun? Al. Ver 44 uza buradan. Tamam. Ver 44. Lan bir dakika. Bu son teklifin üzgünüm. Kabasele'yi vermişler ve de 25 milyon vermişler. Arkadaşlar gerçekten Kabasele ne ya? Lan başka oyuncu yok mu? Değerini de bilmiyoruz.
Ya ben Simon'la çok gol atacağıma inanıyorum arkadaşlar bu ligde. Yani 30 milyon transfer bütçem var. Paraya ihtiyacım yok diye düşünüyorum. Şu an benim kulüp olarak. Çok aradayım. Simon çok yetenekli. Ve 50 milyon serbest kalma bedeli var arkadaşlar. Bence bir tık daha. Hadi. Hadi işine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 44 milyona tabii ki de veremiyorlar. Ama yani ben de oyuncuyu satmam. Gerçekten satmam. Bu arada antrenmanları falan çok kastım. Bilginiz olsun. Antrenmanları atlamadım. Kendim yaptım gençler. Ne olmuş? Ferdi Kadıoğlu hakkında rapor geldi. Ferdi Kadıoğlu'nu sonra Kerem Aktürkoğlu'nu, Halil İbrahim Dervişoğlu, bir de Gavi arkadaşlar şey gönderdim, rapor gönderdim gençler. Transfer olarak bunlarda alabilirim. Hem Ferdi hem Kerem'i hem Halil'i hem de Gavi'yi alabilirim. Bilginiz olsun. Şimdilik size bırakıyorum. Transferlerde bunlardan hangisini alalım arkadaşlar? Bir ya da iki tane transfer yapabiliriz. Bilginiz olsun. Muhammed Gümüşkaya da gelmiş bu arada arkadaşlar. Çok potansiyelli bir yetenekler biliyorsunuz. Fenerbahçe'nin serbest vuruşu falan baksana Muhammed'in baya baya iyi. Sol orta sahada oynuyor Muhammed. Bunları falan arkadaşlar bakın hepsini izlemesini istiyorum şu an. Bilginiz olsun. Sizler şeyde yazabilirsiniz bana gençler. Adını siz söyleyin. Kerem Aktürkoğlu'nu izliyoruz değil mi? Kerem'e baksana ya. Reis'e. Serbest kalma bedeli falan yok şu an. Değeri 4 milyon. 4 milyon 400. Bilginiz olsun. Bu 3 4'ünden birilerini alacağız. Sizlere söylüyorum. Bak Gavi. Ne? Aldık mı lan Gavi'yi? Teknik direktör yardımcısı Barcelona anlaşmaya vardı. Çok güzel. 5 milyon 400 ver abi. Alalım Gavi'yi, alalım arkadaşlar. Gavi'yi getiriyoruz arkadaşlar kulübe. Gavi'yi kulübe getiriyoruz. Haydi bakalım. Maaş ne kadar vereceğiz? Maaşı konuş, maaşa bakmadım ya. Transferler çok keyifli oluyor ya gençler. Gavi Reis geliyor. Şu anki maç 8600'müş arkadaşlar. Genç yetenek diyeceğim. Kadrodaki az forma yani çok önemli dersem bence olmaz. Götü başı oynamasın. Aa. Tamam. Tabii ki de hocam. Özür dilerim. Hiç sıkıntı yok. Tabii ki de. Ya, zaten oynatacağım bu arada. 4 yıl diyorum. Yapmaya hazır. Güzel. Onların da isteği buymuş. Serbest kalma bedelini yok sayacağız. Serbest kalma bedeli olmayacak arkadaşlar. Tamam. Gavi'yi aldık. Gavi şu an Yıldız Barcelona'nın gelecekteki yıldızlarından birisini biz hemen takımımıza getirdik. Takımı istiyordum zaten gençler, bilginiz olsun. Bu arada ben bu antrenmanların neredeyse 7-8 tanesini yaptım. Artık ligin başlamasını istiyorum ve video çekmek istiyordum. Dayanamadım artık, girdim. Bir önce lig gelmesi lazım. Lig başlaması lazım. 30 Ağustos 21'de ve transferler devam ediyor ve Gavi ile anlaşmaya neymiş?
Oğlum Bianchi falan ne istiyor bunlar ya? Ofansif orta saha mıydı Bianchi? Ofansif orta sahada bu şeyin yediği arkadaşlar. O yüzden Simon falan rahatsızlanırsa diyecektim. Sakatlanırsa onun yerine alacağım. Bilginiz olsun. Hemen hızlı simüle edelim. Ve Gavi'nin de gelişimini halledelim arkadaşlar. Şuraya gidip Kartal için ne? Bülent Kartal adlı oyuncu. Bülent Kartal sol açık oyuncum galiba. 20 milyon veriyor Leipzig. Oğlum ne oyuncularımız varmış bizim ya. Aynen sol açık oyuncum Leipzig. Tam tamına 37 milyon serbest kalma bedeli var. Değeri 18 milyon ve şu an 29 milyon verdiler. Bülent Kartal için arkadaşlar 28 yaşında ve transfer bütçemizi çok çok açar diye düşünüyorum. Bir gidelim bakalım bir görüşme yapalım bununla da ilgili. Daha iyi şeyler alabiliriz. Daha iyi oyuncular alabiliriz oradan. Bunların için Yusuf Paulsen Reis burada. Oy, bu adamı alabilirim bak. Gen 73, 19 yaşında. Brian Brobbey. Bunu bayağı bir genç yetenek yapabiliriz. İleride yıldızı parlayan bir oyuncu olabilir bu. 8.5'un değeri de var. Bunu da ekleyelim. Yeni transfer ücreti teklif et. 20 milyon. Bir de bu var. Evet abi ilerleyelim. Teklif yap. Şimdi Kartalıcı 23.7 istiyorum. Fazla yükseltmedim. Bir de Brobbey istiyorum. Ne diyorsun hocam? Git lan. Kendi bilir abicim. Benim oyuncularım iyi oyuncular. Satamadık. Kandıramadık arkadaşlar. Devam ki. <clears throat> Antrenman. Bu arada Gavi'yi şey yapacaktık. Onu unuttum. Ne oldu hocam? Yine mi teklif meklif var ya? Yanlış yere mi girdim ben? Pardon. Devam ki hocam. Gavi neredesin? Kral Gavi nerede? 17 yaşında değil, 16 yaşında Gavi daha. Rafa Atletico Madrid'e gitmiş. 51 milyona Rafa gitmiş arkadaşlar. 90'a çıktı bu arada. Gördüğünüz gibi bizim de overall'ımız. Şşş, AX. Evet, simüle edelim abi. İlerle. A, A, C, C, D güzel. Sıkıntı yok. Gayet iyi. Maç gelsin artık. Maç. Maç öncesi basın toplantısı çok çok önemli. Öv, motive et, eleştir, duygularını paylaş, sakinleştir. Toplantıya katıl. Let's go.
Okay, welcome everyone. We're now ready to start taking questions.
Süper Lig başlangıcı Başakşehir Star FC. İlk resmi maçınızda önce kadroyu nasıl etkileyecek? Ne demiş? Ha, erken veda ettik. Tamam. Takıma inanıyorum diyeceğiz tabii ki de. Kızma kral, çok kızım ya. Kaşlarını nasıl çatıyorum. Championship'e katılma yolunda ne? Takım Champions League'e katılma yolundaki baskıya karşı koyabilir mi? Katılmamız mümkün. Baskı üstümüze katılmamız çok önemli. Evet, güzel. Güzel. Gavi çok mutlu olmuş. Barça takımından Gavi alındı ve taraftar onu sahada görmek için sabırsızlanıyor. Başakşehir maçında forma giyecek mi demiş. Hemen cevap verelim hocam. Alışması için zamanı ihtiyacı var. Zamanı gelmedi. Doğru kişi olduğunu kanıtlayacak.
Yürü be reis. Spoiler verdik. Teşekkürler, başka soru almayacağım dedi reis.
That's all we've got time for today, guys. Thank you.
Let's go. Thank you'ları aldık ve maça gidiyoruz. İlk maçımız da Başakşehir'le olacak arkadaşlar. Zor bir maç. Zor maç olacak. Hemen Gavi kadro alalım. Gavi'ye söz verdik. Sonra Gavi demesin bu 3 birici ne yaptı? Let's go!
One man the focus of attention. 3 goals in his last 3 games.
Leon Simon son 3 maçta 3 gol attı.
He's in sparkling form.
Kral ekranda arkadaşlar, gördüğünüz gibi ısınıyor.
Have the action on EA TV.
Ben Gavi'yi göster dedim ama yeni transfer diye göstermedi.
Hello and a warm welcome to one of the world's great football cities, Istanbul.
İlk lig maçımız gençler. Önemli bir maç.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
Oğlum biz hangisiyiz lan? Biz buyuz, okey tamam. Bu güneş beni var ya çok mahvediyor ya.
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their forwards.
Okaka. Alexic.
What can they do from here?
Gavi tekrar topta. Simon'a görecek mi? Ne yazık ki top kaybı geldi Gavi'den.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Sol kapını kapatalım abi. Sol kanadı kapatalım. Evet abi güzel. Güzel kademe. Bekle bekle sen Keko. Ne yapacaksın? Aldık orada abi süresi de.
Stefano Okaka.
Çok seri geldiler yine. Anam.
Visca
Visca vurmasın abi. Visca vurmasın. Çok güzel kademe.
needs to clear it away. Oh my goodness! He's caught that so well! A goal of the highest class!
Okaka gol attı da. Ben topu çıkarttım defanstan. Nasıl bir şanstır önüne düşüyor adamın bu ya?
Well, here's the replay, and you can see why the manager was furious.
Bu nasıl bir şanstır ya?
It's just really poor play.
Ulan şu boşluğa vursana.
Giving up possession far too easily in a dangerous area, and at this level, if you keep doing that, you're going to get punished.
Tamam Okaka boş yapma abi. Neyse erken buldular golü.
It's just not good enough.
Üzülmeyelim. Oyunu açalım biraz. Top iste Simon'cığım. Biliyorum bu salağın kaptıracağını çünkü. Simon biliyorum ben.
Well, he's given us away.
Hayır.
And no,
Güzel kademe be oğlum be. Güzel kademe. Çık Duşka. Dokun şu adamın önüne artık. Çok iyi Gavi. Dokun yavrum.
the Saints pushing forward with options available.
İyi devam et. Oğlum ben sana atamam. Duşka sen vuramazsın. Derken Duşka güzel şut devam. Hevlicek. Kızıl saçlı 17 numaralık forvetimiz arkadaşlar.
The corner with the Saints trailing.
17 yaşında daha. Hevlicek. Kısa top. Kime attık?
It's a short one.
Kartal hızlıdır.
Firing it in.
Tamam okey. Saçma şuttu. Çok saçma. Önümde 26 kişi varken şu topu vurdum.
Corner again.
Hevlicek'te. At abi İsmail'le.
But he's gone short with it.
Kral'la vursak mı ki ya? Bindirme geldi. Ah be.
Well, he made that interception look routine. In truth, it wasn't.
Formaları ben çok turuncu. Bizim niye formumuz siyah ya da beyaz değil? İkinci formayı güzel yapalım. İndirsek gol atabiliriz bu arada. Devam kral. Boş koşu, boş koşu, boş koşu.
Jour. Polish.
Harikasın. İşte bu manyağı da bu yüzden oynatıyorum Duşka'yı. Pası kötü ama çok iyi bindirdi.
An incisive pass.
Şut geldi, gol geldi. İşte bu. Harikasınız oğlum be.
The game! Edge of the seat stuff.
Hatırlıyor musunuz? Hazırlık maçlarında sövdüğüm çok ağır bir adam var diyordum. Ama çok güçlü. O yüzden oynatıyorum arkadaşlar Duşku'yu. Ve şutu da çok iyi. Daha ilk yarı bitmeden hemen beraberliği yakaladık. Dakikalar 30. Güzel.
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
İyi paslaşma burada. Harry hiç riske almadan pasını verdi.
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
Köşeye sert şut. Nice. Güzel. 1-1.
That's a great goal.
Okaka başla bakayım. Artist yapıyordun.
So underway again here on the back of that leveler.
Duşku. Daşka. Neyse sen nesin?
Well, didn't he?
Evet kral, hızlı çıkabiliriz burada.
Zimon.
Zimon. Çok iyi pas. Ona değil lan, ben sol kanattakini attım. Bunu atmadım ki arkadaşlar.
And begging to be put away.
Offside bu adam. Ya ben bunu atmadım ya.
Not going to count. Flag up quickly then.
Bu arada affetmememiz peki golü.
Yeah, he was offside by quite a bit there, and he knew it.
Gavi'nin ilk golü geçersiz. Vallahi sana atmadım Gavi'cim. Özür dilerim. Sol kanadı açayım dedim ama olmadı arkadaşlar.
There is going to be stoppage time, but only the 1 minute.
Oyun çok kopuk şu an. Orta sahada çok kopuk. Gavi topla buluşamadı bile daha.
Thomas Holish.
Hayır, bunu biliyordum yapacağını ama.
This looks more than decent.
Yok yok, bir şey yok orada. Bir şey yok.
Could be. Can they keep it out?
Ne? Ya ananı
In it goes! He scored on his debut. And his fans are loving that.
Arkadaşlar kaleci ne yapıyor ya? İzler misiniz?
Well, the initial save is a good one, as you can see, but unfortunately, it dropped straight to an opponent. A bit unlucky, really.
Ne yapıyor oğlum bu? Lan sen manyak mısın? Allah belanı vermesin. Hocam burada kaleci faul var. İlk yarı bitti.
And so it is, the first half story has been written.
Gavi ilk maçında etkisiz kaldı. Zorlanıyoruz. Ama zorlana zorlana oynayacağız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Kolay ekmek yok.
And tremendous goalkeeping.
Vallahi beraberliğe razı olalım biz.
Well, he just made it so difficult for the striker.
Başakşehir'de beraberliğe razı olalım arkadaşlar.
His presence alone just caused him a problem.
Başka yerimizi oynatmayalım biz.
Dangerous ball.
Baksana nasıl oynuyorlar ya.
Well, not cleared away completely.
Çok iyisin Gabo. Gabo dokun şuraya artık.
Danger averted for now.
Simon harikasın oğlum. Bindirme geldi be.
We've been wondering for a while now, would it happen for Manchester United?
Çok iyi pas bu arada arkadaşlar. Çok iyi pas.
Now it has happened on the transfer front, Stuart.
Ortada bindirme yok mu peki ortada sağdan? Lan bir kişi gelsin.
Well, at around £25 million, I think It's on, Stuart.
Şimdi dokunduk. Harika geldik be.
Oh, a superb save.
Tamam güzel geldik güzel. Volkan Babacan 3 biricisi.
So a personnel change then.
Vallahi çok güzel geldik arkadaşlar. İyi oynuyoruz, iyi oynuyoruz. Kötü değil. Chad de girdi bu arada. Deniz Türüç'ün yerine.
Short corner taken.
Şu kornerleri de değerlendirebilirsem. Böyle bir hareket yapmadım bu arada. Bilginiz olsun. Ben normal basacaktım topa sadece. Tamam, saçma uzaklaşma diyecektim. Ara pas oldu ama. Edin Visca gidiyor sağ kanattan.
Superb effort to keep it in.
Edin Visca gitmesin abi. Daha fazla ilerlemesin Edin Visca. Sakın ya. Sakın artık.
Well, hit with power and almost the right position.
Çok pozisyona giriyorlar. Okaka ile çok pozisyona giriyorlar. Sıkıntı yaşıyorum defansta. Ve gerçekten formalar o kadar kötü ki şu an arkadaşlar. Çözemedik. Bir oy koşunu gördüm bebeğim. Ama atamadım.
Read it well.
Sen de bu arada orta saha bebeğim.
Daniel Aleksic. Holish.
Adamlar top vermiyor ki arkadaşlar. Nasıl oynayayım?
Chadli has it.
Şadi top aldı.
Stefano Okaka.
Okaka. Hayır. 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 Hayır.
In it goes! That will greatly help the cause. Now they only need to keep concentration levels high.
Okey. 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 Bahanelere sığınmak istemiyorum ama ne yapıyorsun Tamer ya?
So back underway at 3-1. Cross and gobbled up by the keeper.
Kale. Arkadaşlar 75'e kadar bir tane atarsam eğer bir şansımız olabilir. Şimdi at adamın önüne, offside yok. Çok boş bıraktılar.
Good visualization and execution.
Bu sefer attık burayı.
Can he get one back?
Ver lan pasını. Allah'ım ya Rabbim be.
Well, how about that for a piece of tackling to break things up?
Son hareket yapamadık. Güzel. Evet abi, bindirme yok mu ya kimseden?
An unforced error, you've got to say.
Abi bu taktikle olmayacak. Ben taktiği Gavi'nin üzerine kurdum ama yok. Tek forvetle biraz zorlanacağız sanki arkadaşlar.
Visca.
Çok güzel kademe.
Top class defending.
İşte kademe böyle yapabilseydik az önce arkadaşlar. Oğlum yanındaki adama versene. 2'ye 1 yaptık mı burada?
Well, what can they do to stop him running at?
Güzel. Offside değil inşallah.
It looks promising.
Kaç artık ulan? Lan! Vurdum, gol oldu.
Oh, surely! Reading it well. Well, offside, I rather think he was caught in two minds.
Offside. Fark ettim zaten gençler ya.
Well, he just needed to go elsewhere.
Oğlum hadi lan, bırak hareket. Hocam.
Chance to make a game of it here.
Avantaj gol. Dakika 80.
Oh, it's in! And a goal on his debut, no less.
Çok iyi pas be. Çok iyi gol. Beklemiyordum. Kim attı golü?
What a way to endear yourself to the fans.
Gavi mi attı oğlum? Golü kim attı oğlum ya? Golü göremedim kim attığını.
Well, as you can see, it was a fairly simple finish in the end, but you still have to be in the right place, keep your composure and finish it off, and that's exactly what he did.
Gavi attıysa da dinlensin. Çok güzel pas be. Sanırım Gavi attı arkadaşlar golü. Gavi atmış. Gavi Reis 24 numaralı formasıyla ilk maçında golünü atıyor gençler. Okey. Pablo Gavi. Çık oyundan. Teşekkür ederiz. Dakika 80.
Lee.
Çadli sal abicim topu. Araya yok yok, öyle bir şey yok Çadli'cim.
Peter Jules.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ver abi.
Well, he stopped them just when they looked menacing.
Hızlı çıktık şimdi. Çıktık hızlı abi. Çıktık. Yok mu bir Müslüman? Çok iyi. Devam ettin oğlum. Devam ettin.
Running forward.
Hadi.
And now can he keep calm? Surely.
Lan! Lan boş kale.
Over the touchline for a throw-in.
Kral nereye vurdun? Abi çok açıldı farkındayım ama yani atabilirdik ya.
Visca.
Salma. Dakika 89. Hayır hocam ya. Offside.
And offside it is.
Son hatam olacak gençler. Bu son hatam olacak. Her mansıl oyunu alıyorum.
Here it is now, the substitution.
Son hatam olacak arkadaşlar bu büyük ihtimalle. Bir dakika falan verecekler uzatma herhalde. 2 dakika verdi.
And the electronic board delivers the news.
O da iyi.
2 minutes of stoppage time.
Sakın abi. Hata istemiyoruz. Evet abi be. Son atak be.
They're showing a willingness to attack.
Devam edelim be. Hadi çocuklar lan.
Given the circumstances, time running out.
Lan ver bindirmeyi. Get oğlum.
This is full of Can they come?
At onu kral. Allah belanı versin. Lütfen penaltı ver. Lan nereye gidiyorsun? Gol gelsin lan.
To be surely.
Lan gol.
And that's sound goalkeeping. And that is going to be that.
Abi nasıl girmez? Nasıl atamayız son dakika golünü ya?
Well, a tale of woe in terms of the scoreline as far as the visitors are concerned here.
Son pozisyon. Neyse. Hatalarımızdan ders çıkartacağız arkadaşlar. Çok basit 2 tane gol yedim. Ama güzeldi. Maç sonu röportajına gideceğiz. Maç sonu röportajını yapalım arkadaşlar.
Hadi.
Have you got time for a few questions?
Var var, evet. Zamanım var. Hocam sert bakma adamlara. Üzgün müsünüz diyor. Okey. Kontra sezon uzun bir maratondur deyip hem kadroyu hem de taraftarı üzmeyelim. Evet, Gavi'nin ilk golünden bahsediyor arkadaşlar. Gereksiz baskı kurmak istemiyorum. Onu bu yüzden takıma aldım. Daha iyisini de yapabilir. Gereksiz baskı kurmak istemiyorum. Daha iyi bir karar. Gördüğünüz gibi hoca olarak. Malele bir şans daha buldu ama gören o ki takımına galibiyeti getiremedi. Malele mi? Oğlum. Arkasında duracağım. Malele stoper ya. Ne yapsın? Son dakika pozisyonu mu kaçırdı? O yüzden mi adamın üzerine gidiyorsunuz yani?
Thank you for answering the questions.
Olabilir, bu kadar şeyler olabilir ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hem Güneş, Feyenoord, Juvena Malele karşılığında Tens, Tronstra ve Tronstra 15 milyon. Bu oğlum ne oluyor? 25 yaşında, gen 79, 23 milyon değerinde. Görüşme yap. Tronstra nasıl bir tiptir? Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Evet, bir tane orta saha veriyor bize. Stoper alıyor bizden. Ve verdiği orta sahada değeri 7 milyon. 7 milyon, 23 değil. Bana stoper ver. Başka oyuncu ver bana. Bana stoper ver. Madem stoper olursun, benim stoperim yok çünkü arkadaşlar. Marco Senesi. 2 milyon. Şu adamı alabiliriz. Kaç değerindeydi o adam? Şu anki değer 23. Çok yüksek biliyorum ama ben bu şekilde oynuyorum arkadaşlar bu oyunu. Ha, başka bir teklif yapmayı düşünüyoruz. 19 milyon ücret ödemeyi V de demiş. O transfer ücreti düştü şu an bu arada. Dimers'ı, Mark Dimers'ı verelim demiş size. İşine bak hocam. Satmadım. Hiçbir oyuncumu satmadım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir maç daha yapmayı düşünüyorum aslında. Yapmam o değil. Bugünkü maçı kazanamadığımız için çok üzgünüm ama bana şans verdiğiniz teşekkür ederim. Onun takımı galibiyetler gelecek. Kazanamadığınız için kendini üzme. Galibiyetler gelecek deyip hocamızın, oyuncumuzun moralini birazcık daha arttıralım arkadaşlar. Sol kanat, sağ kanat, M O M O M O O M O M O M O O. Dur bakayım bir. Gavi burada oynayabiliyor. Duşko orada oynayamaz. İşte bunu diyordum. Buraya Doğan'ı alacağız. Kartal burada oynayabiliyor. Arslan da burada oynayabiliyor. Doğru muyum? Sağ kanat, sol kanat. Şimdi bu ofansif orta saha aldığı için onun yerine de Öztorun neredesin kardeşim? Seni alacağım. Hala süper bir forvetim yok ama süper bir forvetimiz de olacak.
Formalar birbirine girmesin. İşte şöyle bir ekranda daha tatlı maç. Bu formamız çok tatlı, çok güzel. Simon ofansif orta sahaya aldık. İstediği pozisyonda oynuyor şu an Simon arkadaşlar. Bir önceki maçta ne yazık ki onu istediği pozisyonda oynatamadım derken iyi bir hareket gelmedi. Thiam.
Yes, thanks as always, Derek.
Thiam'ın pası.
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
Takanyo. Çelenk. Naderia. Aldık o topu.
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
Alamadım. Kaçırdım abi, gol yiyebilirim. Oy hiç bek... Oğlum çok hızlı oyun ya. Neyse. Yine erken gol, yine erken gol. Biz bu erken gollere ne yapacağız bilmiyorum.
So underway again here, 1-0 the score.
Her zaman çok gol atıp hayvan gibi gol yemekten sıkıldım arkadaşlar ya. Evet, iyi hareketler. İki maçta bir gol. Oraya bak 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 nasıl basıyor. Oğlum hayır ya.
And unable to keep possession.
Evet abi, şimdi bizden bir hızlı kontrol gelebilir mi? İyi top. Özsorun devam ettin. O nasıl bir kontrol? Ne yapıyorsun oğlum?
Getting the ball forward.
Sakin ol. Tamam. Verdim pasını. Sen dokun şuraya. Bir daha sen dokun.
Could be troublesome.
Oğlum.
This could square Well, we really have to call that a squandered opportunity, Stuart.
Lan oyuncu değiştiriyordum. Hayır, araştırma atmıyordum ya. Çelenge bak, mahvediyor bizi ya. Ne oldu kral?
To rob them of possession.
Ne oldu? Kaldere geldi, ayağından aldı mı topu kral? Kral.
Making excellent progress with the ball at his feet.
Ama gelmesi lazım. Birilerinin bindirmesi lazım burada.
But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Birilerinin bindirmesi lazım. Çok yalnız kaldı Kalderya.
Chance to play it in.
Lan kim bu adam? Oy kademenin güzelliği. Çıkart orada. Hata istemiyorum orada. Hızlı çıkarız şuradan. Hoca arkadan müdahale, kırmızı.
And foul it is then.
Peki. Yok offside değil mi hocam? İbrahim, İsmail miydi lan bu?
Attack here.
İsmail Doğan aptal ediyor adamı, aptal.
Players waiting in the middle.
Simon Reis. Çok iyi paslar bunlar.
Really important piece of last-ditch.
İyi paslar. Sağ kanadı unuttur. Ya ona atmıyorum abi.
To get himself back onside.
Gurban olayım, sen geri zekalı mısın ya?
Well, he needs to show greater awareness there and hold on to the ball a fraction longer.
Onu atmıyorum ya.
And it is substitution time at this juncture, not just from one side, but from both.
Saçma sapan bir tane gol yiyip üzerine yatmak. Yakıştı mı Kartal Altay sana? Sol kademe boş, stoper boşalacak şimdi. Çünkü stoperim sol bekin açını kapatmaya geldi. O yüzden de stoper açıldı. Stoper açılınca da ortada çok
Could be. Oh, a save right out of the top drawer.
bıktım şu hataları.
Super.
Hayır be!
It's still alive.
Lan çıkart! Resmen zorla gol yiyeceğim ya.
And the goal offside the decision.
Gerçekten zorla gol mü?
Well, that was always going to be brought back.
Offside. Güzel.
It was a decent effort, though.
Çok ağladım. Hoca dedi ki tamam lan lanet. Hadi offside olsun tamam. <laughs> Simon Reis. Küçük bindirir misin? Bindirmiyorsun. Hocam. Nasıl ya foul? Evet.
And that is going to be a free Kick.
Evet abi. Kısa pas yapalım şuraya. Dokunur musun Simon'cığım? Çok iyi.
And going short with it.
Çok iyi. Çok seri bir oyun istiyorum. Çok seri bir oyun istiyorum. Hocam. İndir. İndir onu. 73 olmuş. İndir onu.
Bad pass.
Ben bu takımlara nasıl yenildiğimi hala anlamış değilim arkadaşlar. Hala anlamış değilim. Gerçekten değilim ya. Gavi'nin sesini duymadık be kardeşim. Gavi de şu an top bu arada.
Possession lost by the Saints.
Böyle bir haldır olur oynayamadım bugün ya. O hazırlık maçlarındaki Tamer yok.
Well, almost at full time, and this is not really what the home fans had in mind.
Kaleye ver, kaleye ver.
Stuart, interested to get your thoughts as always.
Riske gerek var mıydı orada oğlum? Kaleye versen oğlum.
Well, I think their forward play has been poor today.
Ben biliyorum öyle bir bok yiyeceğini.
They've not had enough movement from the front players, and the midfield have been too stiff with their passing.
Aldın onu. Çok iyisin. Çık artık be!
Unless that changes in these final few moments, they'll get nothing from this game.
Devam et Gavi. Oğlum bir paslı lan, hadi lan gelin bir yanıma. Hocam.
Well, since they have the ball, the referee playing advantage here.
Çok iyi geldik. Lütfen.
This could square the game, and that's exactly what is transpired.
Lütfen artık. Yani lütfen artık. Yeter. Yeter be kardeşim.
Now, that could be a massive turning point, and momentum is with them.
Evet, momentum artık bizde. Güzel.
Well, here we can see it again, and it's all about the pace of the passing.
Ama yorulmadık mı? Yorulduk. Çok aradık. Yani hakkı değil yani şu an.
One touch, slick movement, while the movement in the box is equal to it.
Özsorun bu arada golünü atmış. Hakkı değil arkadaşlar.
It's such good timing. What a goal.
Altay'ın hakkı değil. Deplasmanda oynamama rağmen haldır uldur.
So back underway, one goal apiece here.
Atak oynuyorum. Pres oynuyorum. Ver o topu. Sen ne yapıyorsun? İyice şaşmardınız.
On the attack. Is there to be late drama? Well, based on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his pocket.
Foul, sarı kart olabilir. Ver hocam ver. Sıkıntı yok. Adamı uzaya gönderdim orada arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Well, deemed to have been a cautionable offence.
Dengele çektim oyunu. Hatta bir tık ofansif yapabiliriz.
Well, no question about it.
Kaleci açsaydık keşke orada hocam.
He deserves his booking there.
Can they hit on the break?
Çok iyi bir kontrol mü geliyor yoksa? Çok iyi. Sen beni yakalayamazsın bu arada. Yorgunsun ama öndeki adamı unuttum. Tamam güzel.
Effective challenge.
Kaçırdım bu adamı. Küçük devam ettin küçük.
And providing width.
Kontra geldi. Kontra geldi.
Opportunity it is.
Küçük. Ama lan niye ya o an ne yapacağım bilemiyorsun ya.
Might still be able to do a bit of damage.
Pas vereyim.
Well, they can keep possession of it now.
Şut mu çekeyim? Arada kalıyorsun. Gelsin hocam. Güzel. Derken adam aptal etti bizi orada.
Promising sequence. Oh, good skill, and he's managed to pick his man.
Abi içinden de geçmezsin.
Takes it back. Ball is loose.
Çıkın lan Gavi.
And problem.
Kimse yok mu ileride ya? O niye kötü pas attı?
The high press was very much on.
Bastı. Çok kötü bastı. Çok kötü bir pres yedim şu an arkadaşlar.
Crossing possibilities.
Offside. Offside.
Well, a shame that he couldn't find the target from there.
Evet. Out'muş harbiden. Offside de yokmuş. Son bir atak şansı. Dakikalar hoca bitirecek büyük ihtimalle. Bitirdin hocam. Direkt böyle vurdum arkadaşlar.
And with that, the referee brings this contest.
Bir puan aldık. Sıkıntı yok. Yani hak etmedik gerçekten. Daha fazla hak ettik bence. Puandan daha fazla ettik. Bir puandan daha fazla hak ettik ama olsun. En azından ligde bir puanla tanışmış olduk arkadaşlar. Bu bölüm için sadece burada sonlandıracağım iki maç.
Some questions regarding the match.
Çünkü niye? Transferle ilgili çok konuştuk. İleriki bölümlerde daha da iyi olacağız. Bilginiz olsun gençler. Oyunumuzdan endişeliyim. Evet, açıkçası galibiyet bekliyorum diyeceğim.
<clears throat> Taraftar niye üzülüyorsun? Takım morali düşmüş. Yani takımla ilgili muhabir. Takımın geri yani ilkini kazanmalıydık. Takımın gergin olmasını anlayabiliyorum deyip biraz takım moralini yükseltmem lazım arkadaşlar. Takım bugün rakibinin en iyisi demiş. Daha yapmamız gereken şeylere odaklanırız dersem takımın morali birazcık daha düzelecektir gençler. Sizleri seviyorum.
That'll be all, thank you.
Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.